Şehit mezarlarını ziyaret eden lise öğrencileri dua ettikleri sırada bir ağlama sesi duydular efendim. Bir bebek ağlamasıydı bu. Ama ortalıkta ne bir anne ne de bir bebek vardı. Sesin geldiği yere doğru hareket ettiler. Bir mezarın başına geldiler. Duydukları ses mezara diri diri gömülmüş bebeğin ağlamasıydı.
Canlı canlı gömülmüştü. Ağlama sesini duyduk biz burada.
Buralara geldik, ayak gördük, korktuk.
Canlıydı, nefes alıyordu.
Yani siz kucakladınız değil mi?
Evet, biz kucakladık.
Kucağıma titriyordu ilk aldığımda zaten.
Zor nefes alıyordu.
Henüz 2 günlüktü. Bir ismi bile yoktu belki de. Son bir gayretle ağlaması diri diri toprağa gömülen bebeğin kurtulmasını sağladı.
Şuradan geçiyordu arkadaş. Ağlamasını duyduk. Zor nefes alıyordu. Tek ayağı çıkmış şekilde çorabı yoktu. Biz de hemen kazdık tabii. Titriyordu.
Tanık olan herkesi gözyaşlarına boğan bu vicdansızlığın adresi Adıyaman. Bir lisenin kız öğrencileri şehitlere dua etmek için eski belediye mezarlığına gelmişti. Dualarını ederken bir ağlama sesi duydular.
Ağlama sesini duyduk biz burada.
Sese doğru yöneldiklerinde topraktan dışarıya çıkan bebek ayağını fark ettiler. Üstelik hareket ediyordu. Hemen elleriyle toprağa kazdılar. 2 günlük olduğu tahmin edilen kız bebeği diri diri gömüldüğü yerden çıkardılar.
Kucağıma titriyordu ilk aldığımda zaten.
Zor nefes alıyordu.
Hemen polise ve sağlık ekiplerine haber verildi. Sağlık ekipleri bebeği giydirip vücut ısısını dengeledikten sonra ambulansta ilk müdahalesini yaptılar. Onu bulan kız öğrenciler polise yaşadıklarını anlatırken gözyaşlarını tutamadı.
Yani siz kucakladınız değil mi?
Canlıydı, nefes alıyordu. Evet, biz kucakladık.
Hastaneye kaldırılan bebek yoğun bakım servisine alındı. Polis bebeğe bu vicdansızlığı yaşatanları arıyor şimdi.